Herkese yeni bir günden selamlar tekrardan. Bugün günlerden cuma. Saat şu anda 6, yok 5.30 6'ya geliyor. Aslında sabah başlatacaktım ama hiçbir şey yapmadık bugün ya. Evde hiçbir iş de yapmadım öyle. Kahvaltımızı falan yaptık her zamanki gibi klasik. Sonra biraz ortalığı falan toparladım. Çamaşır falan yıkadım. Derken bu saat oldu. Şimdi ben nereye gidiyorum? Çocukları Özgür'e bırakacağım. Yiğit ile tepelerde. Çocukları Özgür'e bırakacağım iş yerine. Daha sonra da kuaföre gidiyorum. Aylar yıllar sonra. Hem dip boyası yaptıracağım. Hem de şöyle önlere iki tane şöyle bir sarı attırmayı düşünüyorum. Işıltı bakalım. Çünkü benim bu önlerde çok fazla beyazım var. Yani hem onlar kapansın diye. Bakalım artık nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum. 2 saat falan sürer dedi. Aradım ben, randevu aldım çünkü dün. Bu arada evimizdeyiz. Bir hafta falan oldu. Geçen hafta cumartesi geldik sanırım. Bir haftadır falan hiç vlog çekemedim. Anca çünkü evi temizle toparla falan filan derken Deniz'in işte okul alışverişini falan yaptık. Futbolu vardı zaten salı ve perşembe. Dün yine tüm gün dışarıdaydık. Alınacak şeyleri falan aldık işte. Yarın da tekrar İstanbul yolcusuyuz bu arada. Kuzenimin nikahı var çünkü. <clears throat> Kuzenim Tuğçe'nin. Gününü pazar günü zannediyorduk biz ablamla beraber. Yalnız ikimiz de yani aynı şekilde yanılmışız. Bugün konuşunca babamlarla falan, hatta kayınpederim aradı. Onlarla böyle bir plan falan yapacaktık. Babam dedi işte pazar günü, cumartesi günüymüş nikah falan diye. Yoksa ben yani yarın falan gidemezdim herhalde büyük ihtimalle. Yarın o yüzden tekrardan İstanbul yolcusuyuz. Büyük ihtimalle kalırız zaten cumartesi günü. Pazar günü çok da akşama kalmadan döneriz tekrar. Çünkü malum ertesi gün okul başlıyor. Değil mi Denizciğim?
Evet, özledim.
Özledin mi artık? İnşallah okullarda kapanmadan, pandemi mandemi olmadan güzel bir şekilde atlatırız bu seneyi de. Geçen sene yapamadık da onu. Yeni eğitim öğretim yılı bütün çocuklarımıza hayırlı olsun inşallah. Bakalım, yürüyoruz şimdi. İnşallah Yiğit orada rahat durur. Normalde eve gelecekti Özgür. Eve gelirim ben demişti ama daha işleri bitmemiş. Büyük ihtimalle çok fazla dayanamazlar orada. Yiğit orada hiç rahat vereceğini zannetmiyorum çünkü. Eve gelirsiniz diye düşünüyorum Deniz. Camı kapatınca. Ha, ben bugün üşüdüm ilk defa. Kış geldi galiba.
Yani camları falan kapattım. Ayaklarım falan üşüdü böyle. 2-3 gündür falan da böyle bir acayip bir boyun ağrısı yaşıyorum. Bugün yine biraz iyiyim yani, hafiflemiş hali. Böyle özellikle dün falan çok fenaydım. Doktora falan gitmeyi düşündüm ama internette baktım, araştırdım. Yani bir haftada falan anca geçer yazıyordu. Kimisi işte iğne ol falan filan yazmış. Ben de iğne olmaktan hiç hoşlanmam. O yüzden böyle şimdi bugün iyiyim çok şükür. İnşallah tekrarlamaz. Bilmiyorum, aslında bir boynum için gitmek istiyorum. Çünkü sürekli böyle hani ağrıyor. Sanırım düzleşme mi diyorlar, ne diyorlar? O olabilir. Öyle bir şeyden şüpheleniyorum. Çünkü çocukluğumdan beri bende böyle bir ağrı var. Özellikle desteksiz falan hayatta oturamam. İlla böyle bir yere yaslanmam lazım. Yerde falan hiç oturamam yani. Onun için bir gitmek istiyorum. Yani böyle bizden haberler. Şimdilik bu kadar. Saçım bakalım nasıl olacak. Son halini ben de çok merak ediyorum. Güzel bir yer bu kuaför. Daha önce de burada yaptırmıştım. Matmazel diye. Sakarya'da gerçekten en iyilerinden. Oraya geçeceğim. Çocukları bırakayım. Gir hadi içeri aşkım. Yavaş. Yiğit ben gidiyorum, tamam mı?
Git.
Gideyim mi ben?
Git.
Babayla kalır mısın sen?
Sen git. Ben seni yakalayacağım.
Beni yakalayacaksın. Neyle?
Bunu da.
Su katırınla mı beni yakalayacaksın Yiğit? Ve saçlarımın son hali böyle bu şekilde oldu. Vallahi ben çok beğendim. Şöyle sadece iki tane öne istedim zaten. Böyle biraz sanki yeşilimsi gibi de duruyor ama küllü bir renkmiş. Yıkadıkça da rengi açılır dedi zaten. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şu dudağımdaki uçuk da olmasa çok daha iyi olacak ama 3-4 gündür falan var gerçi bu iyileşmiş hali ama İnşallah o da tez zamanda kaybolur. Hiç sevmem böyle uçuk falan <laughs> dudakta.
Saçlarımı kestirmedim bu arada. Biraz keselim uçlarından dediler. Ama ben daha yeni kestirmiştim zaten. O yüzden gerek duymadım. Biraz daha uzasın böyle ya. Kısa saç çok kullandım çünkü. Biraz da böyle uzatayım istiyorum. Sanki böyle gözlerime de aynı renk olduğu gibi. Ya bilmiyorum, üstümdekinden dolayı mı bana yeşil gibi geliyor. Şöyle biraz hafif böyle yeşilimsilik var gibi sanki. Aslında yaklaştırınca da öyle değil gibi de. Bayağı açık yani. Yiğit. Az önce söylemiştin ya oğlum. En çok kimi seviyorsun?
Seni seviyorum.
Beni mi seviyorsun? O zaman bir tane öpücük isterim ben. Öpücük, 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 öpücük. Öpücük. Oo. Aşkım benim. Oh, biz hazırlandık. Yiğit'im çok tatlı oldu ya. Yiğit gömleğin çok güzel. Ama çiçeğimi koparma sakın. Bak çiçeğim ne güzel böyle buradan. Çiçek açmış. Çıkacağız birazdan. Özgür'ün hazırlanmasını bekliyoruz. İnşallah yetişiriz. Saat 3'ü 20 geçe nikahların bir tanesi. İki tane nikah var bu arada. Bakalım inşallah yetişebiliriz. Saat şu an çünkü 1:30 falan. Biz daha yeni yani çıkmadık bile daha, yani Serdivan'dayız hala, Sakarya'da.
Ben büyüyeceğim. Anne ben büyüyeceğim.
Hayır, oraya geçemezsin.
Dışarı.
Geçemezsin.
Dışarı.
Sen zaten hiç koltuğunda da oturmuyorsun artık. Bak bak bak. Baban geliyor Yiğit şimdi.
Değerli misafirler, Tamer ve Soysal ailelerinin nikah törenine hoş geldiniz. Gelin hanımı tanıyarak nikah törenine başlıyorum. Adınız, soyadınız.
Tuğçe Tamer.
Babanızın adı, annenizin adı, doğum yeriniz.
Mahmut. Mihrican. Kayseri.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey, adınız, soyadınız.
Muhammed Enes Soysal.
Babanızın adı,
Üzeyir.
annenizin adı, sizin doğum yeriniz.
Perihan. Kartal İstanbul.
Teşekkür ediyorum. Çiftimizin değerli nikah şahitleri Sayın Belgizar Mert ve Sayın Oğuzhan Sefa Güner. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Evlendirme memurluğumuza yapmış olduğunuz müracaat üzerine
Yiğit! Koş! Nereye gittin? Yiğit nereye gittin sen?
Aa, oraya.
Oo.
Aa, uzağa.
Nikahlar bitti çok şükür.
Evet, ikisine de yetiştik çok şükür.
Ben Can'ınkine <laughs> yani Can'ınkine çok yetişemedim gibi oldu ama yine de gördüm yani.
Rahat. Canınkine birazcık sen. Aynen.
Başka düğün müğün kalmadı herhalde. <laughs> Şimdi babamlara geçiyoruz. Akşam orada hep beraberiz. Kayınvalidemler de gelecekler. Yiğit yine dedesinin omuzlarında. Evet.
Ben sizden şeyi rica edeceğim. Ayten orada arabanın içinde siz oturun.
Tamam.
Ben kediye mamasını suyunu değiştireyim.
Tabii tabii. Tamam. Tamam.
Ayten bugün geliyor. Anahtarını da şeyin üstüne koyayım.
Şey yapalım, o tatlakla bakayım.
Burada.
Ay orada. Ne tatlısınız siz öyle.
Burada. Burada.
<laughs> Gitmiyor tamam o kuş. Ne maviş miydi baba?
Boncuk.
Boncuk. Yiğit bunu biz alalım mı?
Ne yapalım?
Bizim evimize götürelim mi? Ah.
Hadi.
Aa! <laughs> Yo, o benim bir tanesi, bir tanesi de senin bir senin.
Ha, bu senin.
Böyle 2000 yaşlarında balkondan aşağı düşmüş. 7 tane dikiş atmışlar.
Afiyet olsun Dileğim.
Teşekkür ederim.
Biz yine neredeyiz acaba?
Merhaba, bendesiniz.
Vallahi.
Kınalarım da duruyor.
Kapanışı bu sene yine burada yaptık. Yani okul kapandı, tam tatil oldu.
Evet.
2 gün sonra falan değil mi?
Aynen.
Tatile gittik. Sonra zaten hep yine bir aradaydık. Nurşah geldi. İşte sonra siz geldiniz. Ben geldim derken.
Evet. Yazı beraber açtık, beraber bitiriyoruz.
Aynen, aynen öyle. Şimdi birazdan biz geçeceğiz eve. Kapatmış bulunuyoruz <laughs> bu sezonu artık.
Aynen.
Bakalım kısmet 15 tatil mi olur?
Düğünler kapanışı yaptı değil mi? Nikahlar daha doğrusu.
Aynen. Ya ben ne zaman desem gelmeyeceğim artık, İstanbul benim için bitti. Ya bir şey çıkıyor yani kesin.
Evet, öldürme o yüzden.
Aynen öyle demiyorum o yüzden artık. <laughs> Hani gideceğim bir daha gelmeyeceğim olayı falan.
Bıktık senden artık, yeter gelme.
Bıktınız mı benden?
Bıktık senden.
İstanbul bıkmış benden.
Çocuklar.
Böyle yarın da malum maratonumuz başlıyor. Değil mi çocuklar? Hazır mısınız okula?
Evet.
Hazır mısınız okula?
Evet.
Yarın tüm çocuklar okula. Yiğit sen de gidecek misin okula? Ha? Gideceğim mi okula?
Bu ne? Oyuncak Anne gözünü
Seni de okula yollayacağım.
Ne açayım? Bana erzak hazırlıyor. Yanıma azık koyacak. <laughs> Köy mahsullerinden ben de faydalanayım.
Salatalık. Hayır, şu erikten koyayım mı? Mürdüm erik.
Olur. Çok fazla değil ama.
Tamam, onu bir şey koyayım, buzdolabı poşetine.
Annem bile diyor ne güzel diyor elmaları kopartırken diyor içim gitti diyor.
Elma da koyayım kız, iyi hatırlattın.
Çok güzel gözüküyordu ama gerçekten.
Ya aslında benim dün arabada aklıma geldi Şengül teyzeyle inerken de Yiğit uyumuştu ya. Sen durmak istemezsin diye. Erik, elma falan deyince ona da verin diye düşünmüştüm.
Ha, onu yanına vermek için mi? Oo, elmalara bak. Of of of. Dilay bütün köyü toplayıp gelmiş vallahi. Neyse yani böyle işte. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.